Türkiye'nin önde gelen motorlu araç kamyon ailesiyle yollara geri döndü. Yeni araç Tuğra adıyla Almanya Hannover'da gerçekleşen fuarda ilk kez dünya sahnesine çıktı. 1964 yılında kurulan Türkiye'nin büyük ticari ve askeri araç üreticilerinden olan kuruluş, 2014 yılından bu yana gerçekleştirdiği yoğun Ar-Ge, mühendislik ve üretim süreçlerinin sonucunda yeni bir kamyon ailesini piyasaya sundu. Türkiye için daima en iyisini yapma hedefiyle yola çıkan ve 50 yıl aşkın süredir faaliyet gösteren kuruluş, adeta Türkiye'de otomotiv sektöründe yerli markalar üreten bir öncü kurum haline geldi. Sektörün dünya çapında takip ettiği Hannover Ticari Araçlar Fuarı'nda bir açıklama yapan Kuruluş Yönetim Kurulu üyesi Taha Yasin Öztürk, Oğuz lisanında Hakan'ın mührü Osmanlı'da padişah mührü anlamına gelen Tuğra, kuruluşumuzun yollardaki yeni sembolü. Titiz Ar-Ge çalışmalarımızın sonucu olan bu aracımız modern, kentli ve şık bir kimliğin temsilcisi. Türkiye'nin BMC'si olarak durmaksızın çalışıp bizden bekleneni yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tüm dünyaya hayırlı olsun dedi.